Eğer zengin olmak istiyorsan, kendini zaten öyle hissetmen gerekiyor. Eğer borçlarını ve kredilerini kapatmak istiyorsan, bunu zaten içinde hissetmen gerekiyor. Eğer paran olmadığını, az paran olduğunu, sana yetmediğini söylersen, kendini ihtiyaç ve parasızlık üzerine programlıyorsun demektir. Sen Allah Subhanehu ve Teala'ya dua ediyorsun. Senin sözlerin, senin düşüncelerin aslında senin kendine nasıl davranılmasını istediğindir. Kendinden tasarruf ettiğinde, kendin için daha kötüsünü seçtiğinde bu senin kendi değerini ve o şeyle olan orantını hiç anlamadığın anlamına gelir. Allah Subhanehu ve Teala için sen daha kıymetlisin. En büyük lütuf, senin zaten var olman, senin değerli olmandır. Ve mesele paraymış gibi düşündüğünde kendini tam da değerinin paraya bağlı olduğuna programlıyorsun. Asla yapamaz. Senin değerinin ne koşullara, ne başkalarına, ne paraya, ne de herhangi bir imkana bağlı değildir. Senin Rabbin yalnızca bir tanedir. Allah Subhanehu'dur. Ve kendine pahalı bir şey istediğinde, güzel bir daire istediğinde bu demektir ki Allah Subhanehu ve Teala'nın sana böyle davranmasını istiyorsun. Ve şu anda 5000 tengem var dediğinde bu zaten Allah'ın sana bu parayı verdiğini gördüğün anlamına gelir. Paranın çok olduğunu söylediğinde, en azından bu 5000 tenge için ve elhamdülillah dediğinde bu şükrettiğin anlamına gelir. Aslında Allah için daha önemli olan sensin. Allah için önemli olan senin kendine karşı olan tutumundur. Kendinde para olmadığını, yetmediğini söylediğinde kendini bir birey olarak değersizleştiriyorsun, kendini Allah'ın bir yaratığı olarak değersizleştiriyorsun. Artık tasarruf etmeyi bırak. Gerçekten anlamıyor musun? Önce sen seçiyorsun. Ancak ondan sonra seni seçiyorlar. Sen kendin hakkında ne söylüyorsan insanlar da sana o şekilde davranıyor. Senin elinde söylediğin kadar para var. Allah'ın seni sınamadığını, Allah'ın sana yoksulluk ve ihtiyaç dilemediğini, aslında kendine kendin tasarruf uyguladığını fark etmeyi öğrendiğinde Allah'tan sana nasıl rızık gelebilir? Sence Allah Subhanehu ve Teala sana sevgisini nasıl gösterecek? Güzel şeyler aracılığıyla, güzel imkanlar aracılığıyla, seyahatler aracılığıyla. O her şeyi senin için yarattı. Ve eğer paranın olmayacağını, paranın yetmeyeceğini düşünüyorsan bu yine aslında senin kendine bunu dilediğin anlamına gelir. Bir şeylerin sende olmayacağını düşünmeyi bırak. Bir şeylerin sende başarısız olacağını düşünmeyi bırak. Kendini layık görmemeyi, kötü bir anne olduğunu, hak etmediğini düşünmeyi bırak. Böyle düşünmeyi bırak. Böyle davranmayı bırak. Kendine haksızlık etmeyi bırak. Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurdu. Allah cömerttir, Allah zengindir. Harcayın, ben size daha fazlasını